Kardeşlerim, dirilerin ölülere duasının ve arkalarından yapacağı hayır hasenatın bir fayda sağlamayacağı şeklindeki iddialar geçmişte olduğu gibi günümüzde de dile getirilmektedir. Kıymetli kardeşlerim, Mutezile mezhebi insan için çalıştığından başka yoktur ayetinden hareketle böyle bir sonuca varmış. Ehli sünnet alimleri ise Kur'an ve sünnetten yola çıkarak delilleriyle onlara cevap vermişlerdir. Şimdi bu cevaplara kısaca şöyle bir bakalım, göz atalım. Kıymetli kardeşlerim, istiğfar hata ve günahların Allah tarafından affedilmesini istemek demektir. Mağfiret ise Allah'ın kulun hata ve günahlarını örtmesi, ona azap etmemesi, onu bağışlaması anlamına gelir. Dolayısıyla istiğfar ile günahtan vazgeçme anlamına gelen tevbe arasında fark vardır. Kişi ancak kendi günahından dolayı tevbe edebilirken başkalarının günahlarından dolayı da istiğfar ile Allah'tan af dileyebilir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir cenazeyi defnettikten sonra ashabına dönerek kardeşiniz için istiğfar edin, Allah'tan affını dileyin ve ona sorulan sorulara kolayca cevap vermesini isteyin. Çünkü o şu anda sorguya çekiliyor şeklinde tavsiyede bulunmuştur kıymetli kardeşlerim. O halde arkasından edilen dua ve istiğfar ölen kimseye fayda verir kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de de ölenlerin ardından dua etmenin ve günahlarının bağışlanması için istiğfarda bulunmanın onlara fayda vereceğine işaret eden ayetler vardır. Mesela Hazreti Nuh şöyle dua eder. Rabbim beni, anamı, babamı iman etmiş olarak evime girenleri, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla, zalimlerin de ancak helakını artır. Mesela kıymetli kardeşlerim, Hazreti İbrahim'in duası ise şu şekildedir. Rabbimiz hesap kurulacağı gün beni, anamı, babamı ve müminleri bağışla. Kardeşlerim, görüldüğü gibi her iki peygamber de hem kendilerinin hem de anne babalarının hem de kıyamet sabahına kadar gelecek olan tüm müminlerin günahlarının bağışlanması için dua etmişlerdir.
İnancımıza göre peygamberlerin temel özelliklerinden birisi de ismet sıfatıdır. Öyle değil mi kardeşlerim? Onlar masumdurlar. Her türlü günahtan, küfür ve şirkten uzaktırlar. Buna rağmen niçin Hazreti Nuh ve Hazreti İbrahim istiğfarda bulunmuşlardır? Bunun tek bir cevabı vardır aziz kardeşlerim. Onların bağışlanma isteğinde bulunmaları bizim gibi masum olmayan Müslümanlara günah işlediğimiz takdirde ne yapmamız gerektiğini göstermek, yani örnek olmak içindir aziz kardeşlerim. Bu arada vefat eden anne babaları için de dua ve istiğfar ediyor olmaları dikkat çekicidir. Öyle değil mi? Mümin sadece kıymetli kardeşlerim kendisi için değil, başkaları için de yaşayan kimsedir. Bu yönüyle Rabbena, hep bana hani deyim haline gelmiş zihniyetiyle yaşamaz, kendi nefsi için istediğini başkaları için de ister aziz kardeşlerim. Mümin böyledir. Bu konuyla ilgili olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Sizden biriniz kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe hakiki iman etmiş olamaz buyurmaktadır. Peygamberimiz empati yapmamızı, başkalarını kendi yerimize koyarak düşünmemizi istemiş. Neredeyse bencilliği imanın zafiyetine işaret olarak göstermiştir kıymetli kardeşlerim. O halde dua ve istiğfarlarımızda bile bencil olmamalıyız. Bizi besleyip büyüten, iman ve güzel ahlak üzere yetiştiren anne ve babalarımızın bağışlanması için de Yüce Rabbimize yakarmalıyız. Başka bir ayette aziz kardeşlerim geçtiğine göre Hazreti İbrahim müşrik olan babasının affedilmesi için Cenab-ı Hakk'a yalvarmıştır. Ama babasının bir Allah düşmanı olduğunu fark edince verdiği sözden vazgeçmişti. Bundan sonra yapılması gereken onun hidayete erip İslam'la şereflenmesi için dua etmekti. O da bunu yapmıştı. Kıymetli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Yüce Allah anne ve babamıza iyilik etmeyi emretmekte. Onlardan birisi ya da her ikisi yaşlanıp Bakıma muhtaç olduklarında öf bile demeyi, azarlamayı yasaklamakta. İyi muamele ve güzel sözün yanı sıra kıymetli kardeşlerim, Rabbim onlar beni küçükken nasıl koruyup büyüttülerse sen de onlara öylece muamele et, merhamet et şeklinde dua etmemiz istenmektedir. Bu ayetlerin ortaya koyduğu gerçek, anne ve babamız ister vefat etsin, ister sağ olsun, günahlarının bağışlanması için dua etmenin bizim görevimiz olduğudur kıymetli kardeşlerim. Bu görev asla ertelenemez, ertelenmemelidir. Vefat edenin ardından iyilik yapmanın kıymetli kardeşlerim ona faydası var mıdır diye soruyoruz değil mi? Onu anlatmaya çalışıyoruz. Bakın kardeşlerim, vefat eden kimselerin ardından sevabı ölen kimselere ulaşması için hayır hasenat yapmak ve sadaka vermek caizdir kıymetli kardeşlerim. Hazreti Ayşe'nin anlattığına göre bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geliyor. Diyor ki, annem ansızın vefat etti. Geriye vasiyetle bırakmadı. Öyle sanıyorum ki fırsat bulup konuşabilseydi sadaka vermeyi vasiyet ederdi. Onun yerine ben sadaka versem ona bir faydası olur mu diye soruyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evet olur diyerek cevap veriyor kıymetli kardeşlerim. Yine bir başka sahabi, ey Allah'ın Resulü, babam hac yapmadan öldü. Onun yerine hac yapayım mı diye Peygamber Efendimiz'e soruyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz babanın borcu olsaydı onu öder miydin diye cevap veriyor. Sahabi evet diye cevap verince bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'a olan borç ödenmeye daha layıktır buyurdu. Bir başka hadiste kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz kim annesinin ve babasının yerine hac yaparsa onların haccını yerine getirmiş olur buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerim, sonuç olarak hem kendimiz hem de büyüklerimiz ve sevdiklerimiz hem de aynı Allah'a, aynı peygambere, aynı kitaba inanan ve namazda aynı kıbleye dönen bütün müminler için ister hayatta isterse vefat etmiş olsunlar dua etmemiz bir ibadettir kıymetli kardeşlerim. Hatalarımızın ve günahlarımızın bağışlanması için istiğfarda bulunmamız kardeşlik görevimizdir. Bu dua müminler var olduğu sürece kıyamet sabahına kadar sürecektir. Öyle ki İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, arkasında hayır dua edecek ve istiğfarda bulunacak bir yakını kalmamış müminlerin bile kıyamet sabahına kadar kendilerinden sonra gelecek kardeşleri onlara dua edecektir. O halde kıymetli kardeşlerim, İslam itikadı açısından başkaları için yapılan istiğfar ve duaların, ibadet ve hayırların sevaplarının bağışlanması caizdir. Kişi okuduğu Kur'an-ı Kerim'in, ettiği tavafın, verdiği sadakanın ve işlediği bir hayrın sevabını başkasına bağışlayabilir kıymetli kardeşlerim. Başka, aziz kardeşlerim, başkası tarafından bağışlanan sevap, başkası tarafından bağışlanan sevapla, dikkat buyurun kardeşlerim, bir kimsenin bizzat yapması gereken ibadet borçları ödenmiş olmaz ise de bunlar onun iyilik ve sevaplarının çoğalmasına ve derecesinin yükselmesine vesile olabilir. Anne babası öldükten sonra onlara bir iyilik yapıp yapamayacağını soran ve ne gibi iyilikler yapabileceğini öğrenmek isteyen kişiye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle demiştir kıymetli kardeşlerim. Evet, onlara dua etmek, rahmet dilemek, onlar için istiğfar etmek, vasiyetlerini yerine getirmek, dostlarına hürmet edip ikramda bulunmak, akrabaları ile ilgilenip üzerine düşeni yapmak senin için mümkündür.